De. Starbucks'tan aldığım kahve bardaklarını ben de atmıyorum bu arada. Manyak gibi. Kullanılıyor yani çünkü. Hatta ben unutmasam aslında şey yapacağım her seferinde. Kendi bardağımı götüreceğim de. Unutuyorum salak gibi. Dur bakayım şimdi. Enes! Enes! Ha, geldi chat. Yazın bakayım bir. Yaz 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 yaz. Herkes bir şey yazsın. Bir şeyler yazın, bir şeyler şey yazın mesela. Allah'ım ben bu yayıncı izlediğim için ne gibi bir sevap işledim de ya Rabbim ba- bize bu ya- yayıncıyı nasip ettin falan yazın. Ha, çok mantıklı. Öyle bir şeyler yazın. Allah'ım ne gibi bir sevap işledim de ya Rabbim bana bu yayıncıyı nasip ettin. <laughs> Çok uzun şimdi yazamam. Mobildeyim yazmış bir de. Tamam. Evet. Aga. Hüzün dolmuş artık her şey. Leylek olacak. Hı.
You were in a coma, what's the one song that could literally wake you up?
Ay. Ay hangisini seçsem? Hangisini? Spotify. Gel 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 gel. Dur bekleyin bekleyin. Hı hı. Hı. Şimdi komadayım. Komada daha da kalmak istesem mesela. Bak komada böyle desem ki ben bu komadan siz sen uyanmayacağım desem dinleyeceğim şarkıyı göstereyim önce size. Nerede lan benim o şarkım? <laughs> Ha! Ha! Benim komalık şarkım bu. Bu benim komadan uyan, hatta beni komaya sokar. Yüzde yüz yani komaya sokar bu beni. Broken. Ama beni komadan uyandıracak şarkı. Abi bende de öyle bir liste var ki yani hepsi <laughs> aynı çalar ben kalkarım.
Para bizde değil. Hayır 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 hayır. Para bizde değil. Öf ya! Hmm. Ben niye bu listeye bakıyorum ki? Pelin açsana şuraya ha. İşte bu.
Sardı korkular, gelecek yıllar. Düşündüm sensiz nasıl yaşanacaklar. Gözlerimde canlanınca yaptığın haksızlıklar. Güçlendim, her şey bambaşka olacak.
Aa, la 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 la. Bir şey söyleyeyim mi? Kalktım bile.
Döndün bak, geldin şimdi. Bugünü aslında nasıl sabırla bekledimdi. Seni yalvarırken görmek, seni ağlatabilmek, geçmişi senden geri almak bütün ümidimdi, olmaz artık. Kapı açık, arkanı dönme çık, oh, istenmiyorsun artık. Bir zamanlar sen de bana acımadın, yalnız kaldım, yıkılmadım, ayaktayım, oh yaşadım, yaşıyorum. Başım yukarıda meydan okuyorum hayata ve sana, gönlüm doluyor aşkla. Barıştım bak hayatla, başladım hey yaşamaya, hey hey.
Çok severim. Tamam. Bu.
Bu ne sıcak amına koyayım. Yandık, gel biraz devriye atak.
Çok gülüyorum niyeyse. Aynı ben. Aynı.
Maşallah ya.
All right, guys, we're gonna go get some lunch.
You guys want anything? Yeah, I'll take. I'll take
Ne diyorsun? Ne diyorsun Mehmet? Durdurdum. Ne oldu Mehmet? Ne oldu?
whatever. They're.
All right, guys, we're gonna go get some lunch.
You guys want anything? Yeah, I'll take. I'll take whatever. They're struggling, dude. Dude, man, I'm, I'm worried he's not gonna be able to reach the pedals. Hey, we'll be right back. All right, later, guys. All right, be safe, guys. See ya.
Ayıp be. Ayıp. Allah Allah. Ha, onun başına. Gölbaşı değil mi? Göksu Park değil mi burası? Falan. Ya çünkü şey olan tek yer orası. Bir dakika dur. <laughs> Ya oğlum komşu çocuğu geldi. Bebe pişkesinden <laughs> biraz eve koşar. Bu United Dream Stars maçında şike yapıldığı iddia edilen penaltı vuruşu. Ya. Ya ne alaka ya? Allah'ım ne kadar abartmayı ne kadar seviyor insanlar ya. Adam gidememiş kalmış yani. Sonra nereye geri döndüm peki abi ben? Bak bu çok önemli. He? Sonra nereye dönüyorum? Türkiye <laughs> Çorlu. Kardeşim anlar şöyle Çorlu Çorum demeyin, gülme geliyor.
Anladın mı? Çalışmıyor. <laughs>
Evet arkadaşlar, cin düğünü.
Alright.
kırk dokuz yanlış, elli yanlış, elli bir yanlış, elli iki yanlış, elli üç yanlış, elli dört yanlış.
Wow. No.
Aa, bu çok iyiymiş. Bu muhabbeti asla bilmiyorum.
You can pretend you don't miss me. You can pretend you don't care.
Şey yapıyor. Son dakikalar
Mehmet'in <laughs> A Y T cevap anahtarı. Hayır arkadaşlar, bu zaten yani Mehmet'le ben zaten bu. Bu değil. Bu.
kırk dokuz yanlış.
Bu ben, bu da Mehmet.
elli yanlış. elli bir yanlış.
Wow.
elli iki yanlış.
No.
elli üç yanlış. elli dört yanlış.
Ay.
Geçecek.
Hı. Allah nazarlardan saklasın ya.
Yapıyor. Son dakikalar heyecan içinde geçecek. Bu net belli. Masuaku. Masuaku! Masuaku!
Ben çekek mi?
Yok çekmeyin.
Niye be?
Ne çekeceğim amınıyım?
Kalk çekek.
Hadi la aç da çek.
E bana başla de.
Başla da yap börek.
Hadi aç köpek.
Ketchup, paper sheet or kisses.
E T S mi oynuyor? Abi arabayı alaydın direkt ya. Gerek var mıydı bu kadar uğraşmaya? Direkt alsaydın arabayı. E alaydın yani.
Sizde.
Yanıyor final, babalar firar. Aa, saat iki yüz milyar, kuruyorlar Kankam sürer motor.
komplo.
Aranızda sevgilisiyle küs olup da barışmak isteyen varsa telefonu bana versin.
Devam ediyor mu hala?
Konuşacağım. Tatlı arkadaşım, lütfen telefonu kapatma. Biz hiç beceremedik.
Hiç kimin umurunda ki? Alo, yanlış numara. Takmıyorlar ki.
Ya Allah. <laughs> Ben de bunu yılda bir kere gelene diyorsam, yılda bir yayında eski sevgilinizi ben arıyorum ama beni tanımıyor. <laughs>
Gece gece bunlara var ya, taşak geçiyor herhalde ya.
Öyle öyle.
Ne kavgası çıktı? Nerede çıktı kavga? Sabahtan beri birisi kavga çıktı, kavga çıktı yazıp yazıp duruyor. Nerede çıktı kavga? Burada mı? Benim evde mi? Bizi ilgilendirmiyorsa bize ne? <laughs> Göreceğim bir yerde değilse umurumda değil. Hmm. Diğer türlü ben ilgilendirmiyor hanımefendi. Ben ilgilendirmiyor. İlgilendirmiyor beni.
Pardon, iyi günler. Ee, arabanız çok güzelmiş. Ne iş yapıyorsunuz acaba? Söyleyeyim sen de yap değil mi? Ha, piç.
iki yüz, dört yüz, altı yüz, sekiz yüz, dokuz yüz, bin, dört bin beş yüz, dört bin altı yüz, dört bin yedi yüz, dört bin sekiz yüz, dört bin dokuz yüz, beş bin.
Oh no, I dropped my glasses. Uh, by the way, uh, Pinocchio, uh, there was a cookie missing from the jar. Did you, uh, did you take it by any chance?
Yes, Papa Geppetto. I'm sorry.
Are you sure you took it? Because, uh, I'd believe you if you said you didn't.
No, I took it, Papa. I wouldn't lie to you.
You could try. Who knows, you might get away with it.
This is a baby. Let's see if you can sit on your own. Come on, you. <laughs> Okay.
Bir şey söyleyeceğim. Mia'da korse var ya, Mia da böyle. Koyduğum yere devriliyor. <laughs>
Oh. <laughs> Okay.
Ay maşallah ya, yanaklar.
Let's try that again.
Yani.
Oh. <laughs> You're a little rascal.
Görevin daha bitmedi.
<laughs> Allah'ım çıldırıyorum. Gene geldi bu.
Dirty laundry, let's go.
Nasıl ya? Hı. Kaşa kadar mı alıyor? Ne yapıyor? O da. Kaşa kadar alıyor. Kaşıma kadar aldım. Burada. Bak burada. Burada. Benim olmadı. Çenem uzun kaldı. Buradan ve buradan.
Because I'm my dirty laundry, let's go.
Ya Allah seni kahretmesin ya.
Has düşmanım ya. Hoş geldin.
Taking my pants and I got a few bodies up under my belt. Ooh, bitch, I'm a big gangster. I turn around with this foreign love. Coke, I ain't a slanger. Hundred of them just order us.
Stop saying I'm fine, thank you, and you. It's too simple.
Hey, how you doing?
Can you shut the fuck up?
Kenan İmirzalıoğlu ve Olgun Şimşek'in yer aldığı en iyi film ödülünü alan film hangisidir?
Kenan İmirzalıoğlu'nu pek çıkaramadığım için şu an birazcık zorlanıyorum. Ben yine riske
Şaka yapıyor tabii. Şaka yaptı.
atmayayım. yüzde elli jokerimi de kullanayım.
Şaka yaptı da.
ki.
İşte ayla güneş, evet.
I am lost.
<laughs> Elimle diğer koluma dokunca hissettiğim parmak ucu kollarım asıl his. Parmak ucumla hissetmiyorum. Parmaklarım. Parmaklar.
Karşımızda P K K'li var, elinde sopa var. Yapmanız gereken şudur. Canım, feda.
Parmaklar.
Ulan var. Ulan. Ulan sağdımda amına koyacağım. Amına kodum ne lan?
Ya bir tane adam var. Yol kenarında <laughs> koştu. Allah aşkına o adamın hesabı ne abi? Benim onu öğrenmem lazım. Gerçekten öğrenmem lazım. Bilmiyorum ki hesabının adını. Çok gülüyorum ama asfalt yani yolun kenarında koştura koştura gidiyor ya. Mobese kaydı olan değil. Böyle uzun saçları var. Özgür Çakmaz yetmiş altı bir bakayım. <clears throat> Özgür Çakmaz yetmiş altı. Bir şey evet. Allah razı olsun ya. Dur bu bitsin, size Özgür abiyi göstereceğim ben. Bekleyin. Müthiş bir insan.
Merhaba, ben bu PlayStation'ı beş liraya alabilir miyim?
Hayır bayım, fiyatı on beş bin lira, yani fiyatın tamamını ödemelisiniz.
Şşş, ben pazarlıkta çok iyiyimdir, beni izle. Bence beş lira.
When you see the Eiffel Tower get struck by lightning.
Ve her şey kötü gittiğinde dahi, çok dertlendiğinizde dahi unutmayın, gidecek hep daha fazla yol var. Her yeri gördüm dediği zaman bile insan öyle tuhaf şeylerle karşılıyor ki bu dünya insanı, bu gezegen. Böyle çok şaşırdığım şeyler oldu. Kendinize iyi bakın. Daima gaz kesmeden yolunuza devam edin. Görüşmek üzere.